İçiniz sıkıldığında sizi hemen ferahlatacak 8 dua. 1. La havle ve la kuvvete illa billah. Anlamı güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. 2. Rabbi inni messeniyel zurru ve ente erhamur rahimin. Anlamı ey Rabbim, bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. 3. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Anlamı senden başka ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum. 4. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Anlamı Allah'a güvendim. O bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. O vardır ki ben ona bağlanıp işimi ona bıraktım. O arşın sahibidir. 5. Ya zel celali vel ikram. Anlamı azamet, büyüklük ve kerem sahibi olan Allah. 6. İnşirah Suresi. 7. Felak ve Nas Suresi. 8 ise Ayetel Kürsi.